E benim ayağım yapışmış. Allah'ım, kara gözüm, iki gözüm. Senden ne isteyeyim? İşte ben de onu soruyorum. Ne istiyorsun? Ah kara gözüm, iki gözüm. Senden ne isteyeyim? Bak yazıyor. Bak bir şey istemiyorum Hacivat. O zaman neden ben seni çağırıyorum? Ki boş boş çağırıyorsun Hacivat. Ay boşuna çağırıyorum Hacivat ya. Aman kara gözüm. Gel benim Nur Hanım. Gelemem muluş yaptım. Gel bana bak çok kıydım. Ay az bak. Al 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 bakalım. Al bakalım al bakalım. Ay Erşimin de ay bir yerde yayalım. Ah efendim merhaba. Merhaba. Çık bir yere. Kuş Allah. Efendim beni böyle dövmeye hakkın yok. O zaman şu tokadı sen de burnuna çok yatarım. Aman kara gözüm iki gözüm. Ben şey... Yahu kara gözüm iki gözüm.